Ahmet abiye bulaşan adam belediyeciydi. Çöp toplayan adamlar var ya, onlardandı. Bir de Ahmet abi cazcuz yapmış bu adam. Neyse Ahmet abiyle içiyoruz sahilde.
Yeah, oh my God.
Fıstık mıstık almıştık. Ana bir baktım benim fıstık yok. Nerede Ahmet abi? Baktım çöpe atmış. Torbanın içinde ama topladığı kutuların içinde yani. Belki de kendi yiyecek yavşak. Bir tav oldum ben. Ulan sen ne dedim, ne dedim lan fıstıkları çöpe atıyorsun falan filan. Bana saldırmaya çalıştı. Ha vuracak bana, o sopayla vuracak. Bir tane kafa çaktım ibneye. Baktım her taraf karnaval içinde. Ondan sonra ambulans çağırdılar falan. Ambulansa gitti bu yavşak. Ondan sonra arkadaşları, belediyeci arkadaşları geldi. İşte sen ne ya falan filan ayak ayak. Dedim siz kimsiniz lan? Falan bir arkadaşıyız. Sen dedim polis misin? Değilim. Sen dedim burada tutmaya hakkın var mı? Yok. O zaman ben dedim gideyim hadi güle güle. Gittim eve. O da yedi kafayla kaldı yavşak.
Turkish Special Cut. Ben seni takip etmiyorum ki.